Bacağını kaydırırsın belki.
Evet, böyle hareketler yapıyorlar.
Merhaba, e, şu anda Darth Vader şakamızı çekmeye gidiyoruz. E, çok heyecanlıyız ekip olarak. Bakalım, umarım <laughs> heyecanlısınız hadi. <laughs> E, umarım güzel bir video çıkacak. Hadi bakalım. E, inanılmaz eğlenceli gidiyor şu anda. Taksim'deyiz. E, insanlar sürekli fotoğraf çekiliyor, video çekiyorlar. E, çok şaşırıyorlar. Spider-Man diyen bile çıktı. E, ama ama bayağı eğlenceli. Hadi devam ediyoruz.